İlk günden ne dedik? Merak etmeyin. Bu ülke canlı bir ülke. Bu ülke genç bir ülke. Bu ülke iştahlı bir ülke. Bu ülke tam bir üretim merkezi. Bu ülke herkese cevap verebilecek kapasiteye sahip bir ülke. Bu işler hızlı bir şekilde toparlanır dedikçe bunlar gene yandık, öldük, bittik. Bu ülke ne yanar, ne biter, ne ölür. Bu ülke yoluna devam eder. Ama biz gözlerimizi kapatıp zorlukları görmezlikten gelmiyoruz ki. Zorluklar var, sıkıntılar var, enflasyonu görüyoruz. Mücadelemiz belli. Ne yapacağımızı biliyoruz. Enflasyon yavaş yavaş yoluna giriyor ve aralık ayından itibaren bu ülkede her ay enflasyonun nasıl düştüğünü hep beraber göreceğiz. Beraber ve yürüyeceğiz.